Merhaba, ben Ezgi Ertürk. Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezun oldum. Fakülte aynı zamanda üniversite birincisiyim. Bugün burada olduğum için çok mutlu ve çok gururluyum.
Her zaman hayalim reklamcılık okumaktı. Burada Açık Öğretim Fakültesi sayesinde bu hayalimi gerçekleştirdim.
Kendimi evimde gibi hissettirdikleri için Anadolu Üniversitesi ailesine çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle çok mutluyum bu güzel mezuniyet töreninde bulunduğum için. Beni destekleyen, bu zamana kadar gelebilmemde yardımcı olan herkese teşekkür ederim.
Merhaba, ben Nazra İleten. Bu okuldan mezun olduğum için çok memnunum. Gururla diyorum ve Anadolu Üniversitesi ailesine ve kendi aileme çok teşekkür ediyorum.
Mutlaka geri dönüyor olacağım yüksek lisansla beraber. Teşekkür ederim her şey için, herkesin emekleri için tekrar teşekkürler.
3, 2, 1.